İstanbul'da otuz yedinci kez kongreye gidiliyor ve seçimler yapılıyor.
Arkadaşlarımızı oralara yazarken bir milyon iki yüz elli bin tane üyesi olan Cumhuriyet Halk
Canan Kaftancıoğlu da bugünkü kongrede tek aday ve
Evet.
Partisi seçime son üç gün kala sosyal medyadan Doğu ve
blok listede onaylandı. Neler düşünüyorsunuz kongreye dair, neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii gönül isterdi ki e, yarışmalı bir kongre olsun.
Güneydoğu'da sandıklara insan gerekli, sandık kurullarına insan gerekli diye sosyal medyadan maalesef arayışlar içinde oluyoruz.
E, ben bunu parti açısından önemsiyorum, önemli buluyorum. Çünkü e, bu rejim değişikliğiyle beraber Türkiye'de demokrasiye ilişkin çok ciddi kaygılarının olduğu bir yerde, zeminde ve zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin inadına demokratik kanalları daha çok açan ve ancak buradan bir model önerebilen bir yapı olabileceğine inananlardanım.
Bunun sonlandırılması ve bir milyon iki yüz elli bin üyemizin arasından yüz seksen sekiz bin sandığın başına yetiştirilmiş, gerçekten orada ne yapacağını bilen kurul üyelerini çıkartmak mümkündür.
Dolayısıyla e, yani elbette uzlaşı önemli, uzlaşı kültürü önemli.
Üçüncü önerim ve son önerim, komisyonlar.
Uzlaşmayla e, bir e, kongre yapıyoruz.
Bakın, partide örgüt çalışmak istiyor.
Bütün ilçelerde burada yer alıyor, kendine yer buluyor. Ama ben daha yarışmacı, çok adaylı kongrelerin çok daha sağlıklı olduğuna inanıyorum.
Örgüt üyeleri çalışmak istiyor ama kaç dönemdir görüyorum, ilde ve ilçelerde komisyonların mutlaka çalıştırılması gerekiyor.
Blok liste de bizim tüzüğümüzde var olan bir liste, tıpkı çarşaf liste gibi. Bu bir yöntem elbette. Avantajları var, dezavantajları var.
Örgütün çalışması gerekiyor.
Çarşaf da e, dezavantajları olan bir liste.
Seçilmiş olan belediye meclis üyelerimizden ricam, grup başkan vekillerimizden ricam, belediyede kurulmuş olan komisyonlardaki meclis üyeleri ilçelerindeki kurulmuş olan komisyonlarla eş güdüm halinde çalışıp en az ayda bir kere onların toplantılarında bir araya gelmesi gerekiyor.
E, ama belki daha uygunu ikisinin arasında bir model bulmaktır. Yani nispi temsile dayalı, nispi temsil esası üzerinden yürüyen bir ara model daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Belki önümüzdeki günlerde e, Cumhuriyet Halk Partisi bazı tüzük değişikliklerini gündeme getirerek bu konuda gündeme alacaktır. İstanbul İl Kongresi çok önemli.
Mahalle birim başkanlarından ricam, oluşacak olan komisyonlara mesleki dağılımlarını mahallelerden çıkartıp ilçe başkanlıklarından alıp komisyonlara o mesleki dağılıma göre insanların yönlendirilmesi lazım.
E, bin iki yüz tane seçilmiş delegemizin yüz doksan altı tanesini İstanbul'dan seçeceğiz. E, dolayısıyla İstanbul'dan gelecek arkadaşlarımın önümüzdeki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönü, rotası, ideolojisi, e, Türkiye'nin yeni siyasal iktidarı konusunda fikirlerinin ne olduğunu çok önemsiyorum.
dokuz yüz altmış bir tane mahallemizden iddia ediyorum onu aşkın komisyon kurulacaktır her ilçede ve her mahalleden ikişer kişi
E, bu kongrelerde de bunları değerlendiriyoruz kendi aramızda. Daha mahallelerden başlayarak geldi bu değerlendirme süreci. Parti burada iktidara gidecek bir yolu bulacaktır ve üretecektir diye düşünüyorum.
Peki bugünkü Canan Kaftancıoğlu'nun adaylığını destekliyorsunuz sizler de sanırım.
İstanbul Adliyesi'nde il başkanımız yargılandığında, milletvekillerimiz yargılandığında, ikişer kişi yolladığımızda oradaki dayanışmamız iki bin kişinin, üç bin kişinin altına çıkılmaması gerekiyor.
E, tek aday adayımız, yani il başkan adayımız Canan Kaftancıoğlu elbette destekliyoruz. Bütün ilçe başkanlarımızın önerisiyle e, oluşmuş bir aday. Dolayısıyla e, geçmişte de bir başarı hikayesi var.
Bu komisyonlar çalıştığında inanıyorum ki gerçekten Türkiye'yi alma yolunda, tarih yazma yönünde daha sağlam adımlarla gideceğimize inanıyorum.
Biliyorsunuz İstanbul İl Başkanlığı otuz beş yıl sonra, yirmi beş yıl sonra ilk defa İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi'ni kazandığımız bir süreci yönetti. Tecrübeleri de var.
Sözlerime son verirken kongremizin
Önümüzdeki dönemde çok daha iyiye götüreceğini düşünüyorum partiyi.
Çok teşekkür ederiz.
bizlere umut ve
Sağ
Ben çok
cesaret
olun.
teşekkür ederim.